Merhabalar. Bugün sizlere Çeşme'nin çok rüzgarlı olmasından dolayı rüzgarlı havalarda nasıl denizler, nerelere gitmek gerekir, onunla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Mesela gördüğünüz üzere şu an oldukça rüzgarlı bir hava var. Belki mikrofondan da rüzgarın hışırtısı geliyordur. İşte Çeşme'de tatile geldiniz diyelim ama geldiğiniz o 3 gün amansızca rüzgar estiği bir güne denk geldi. Herkesin bildiği Ilıca plajı var. Ilıca plajı genellikle çoğu rüzgarı aldığı için rüzgarlı havada denize girmek istemeyenler için çok da keyifli bir yer olmuyor. Bu sebeple bugün sizlerle birlikte çoğu rüzgarı almayan Dalyan mevkinde güzel bir koya gideceğiz. Şimdi yoldayken çok video çekemeyeceğim motor üstünde olacağım için. Oradayken yeniden sizlerle kamerayı açarak oradaki durumda rüzgarsız olan tarafları göstereceğim. Merhabalar. Bakın Çeşme'nin merkezinde evimin çatısında size video çekerken çok fazla rüzgar vardı. Saçım bile oradan sürekli hareket ediyordu. Ama şu an geldiğimiz koyda bakın hiçbir rüzgar yok. Yani rüzgarsızlığı seviyorsanız, rüzgarlı havada denizden keyif alamam diyorsanız şu anda geldiğimiz yer tam size göre Sera Beach. Burada bir işletme var. Hem bu işletme içerisinde size göstereceğim. Hem de işletmeye girmek istemezseniz de sahilin önünde kendi havlunuzu atarak da orada denizin keyfini çıkartabilirsiniz.
Champagne. And it's like the hook goes, something we all adore. The one thing worth dying for. Nothing but pain, stuck in the game, searching for fortune and fame. Something we all adore. One thing we dying for. Nothing but pain, stuck in the game, searching for fortune. That's what I hear.
Mesela Sera Beach'in diğer beachlerden avantajını söylemek gerekirse burası biraz daha sessiz, sakin ve gerçekten denizin keyfini çıkarabileceğiniz bir işletme. Diğer işletmelerin nazaran girişleri ve diğer fiyatları da daha uygun.
Ve Sera Beach'in, yani bu bizim arkamızda kalan koy oldukça güzel bir suya sahiptir. Şöyle işletmeyi tekrar size uzaktan göstereyim. Gayet hoş, güzel bir işletme. Ve dediğim gibi gerek işletmeye girebilirsiniz, gerekse de birazdan göstereceğim gibi plaj önünden girebilirsiniz. Peki ben Sera Beach'e geldiğimde ne yapıyorum diye sorarsanız ben işletmeyi gitmiyorum. Tabii gitmek isteyenler de olabilir. Nihayetinde işletmenin size sunduğu şemsiye, şezlong ve bir rahatlık oluyor. Ben daha çok plaj önüne gelerek kendimce keyif yapmayı seviyorum. Şimdi size ön cepheden plajı göstereceğim. Buyurun buyurun. İşte <clears throat> bu şekilde ön tarafın kullanımı da halk plajı olarak kullanılabiliyor. İşletmeyi tercih etmek istemeyen insanlar için de burada havlunuzu, kendi şemsiyenizi getirerek rahatlıkla denize girebilirsiniz ki şimdi ben de şu anda bunu yapacağım zaten. Evet, bugün sizlerle birlikte rüzgarlı havalarda tercih edilmesi mümkün olan bir koya, yani Sera Beach'e geldik. Hem işletme olarak kullanılan alanını göstermeye çalıştık, hem de normal halk plajı olarak kullanabileceğiniz yeri gösterdik. Hangisini tercih edeceğiniz daha çok size bağlı, sizin istek ve talepleriniz doğrultusunda bir tercih olur. Ama işletmenin de çok da pahalı fiyatlar olduğunu söyleyemem. %150 lira arası kişi başı şezlong şemsiye bedeli. Diğer Çeşme beachlerine baktığımızda gayet makul fiyat gibi gözüküyor. Tekrar şöyle arka manzaradan gösterelim. Bakın, koy olmasından dolayı rüzgar neredeyse hiç yok. Tatlı bir esinti var. Onun dışında az önce saçlarımı havaya kaldıran o şiddetli rüzgardan eser yok. Eğer siz de rüzgarlı havada denize girmeyi sevmeyenlerdenseniz ve Çeşme'ye geldiğinizde rüzgar esiyorsa hiç moralinizi bozmanıza gerek yok. Böyle koylara gelerek rüzgarsız bir şekilde de denize girebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.